Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Kova Burcum. Tekrardan sefalar getirdiniz. Öncelikle bir hatırınızı sorayım. İnşallah iyisinizdir, sağlığınıza duacıyım. Senin için fincanını kapattım. Ee, neler seni bekliyor, neler beklemiyor, hepsini tek tek senin için yorumlayacağım. Onun öncesinde sevgili Kova Burcum, sen niyetini tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Sağ alt köşede abone ol butonu var. Oraya tıklayıp abone olursan çok sevinirim. Eğer abone olduysan da Kahve Falındayım ailesine hoş geldin diyorum. Evet arkadaşlar, takipçilerimi de e, buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sevgili dostlarım, sizden ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Hani emeklerime bir nebze olsun katkıda bulunmak istiyorsan beş saniyenizi rica edeceğim. Yani ara, ara, beş saniye ayırabilirseniz bana, takipçilerime buradan da e, zaten onlar e, beğenilerini sunuyorlar. Ne diyeyim? Sevgili dostlarım, sizden ufak ricam da bu, beğeninizi bekliyorum. Bir nebze de olsa. Like'larınızı yani. YouTube ve e, videoların devamı için e, çok önemli. Tıklarsanız en yeni videolarımdan da haberdar olmak için böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonu var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlersen en güncel videolarımla sana misafir olacağım. Arkadaşlar, kanalımda özel e, fal bakıyor musunuz şeklinde yorumlarınızı alıyorum. Kanalımda açıklama kısmında WhatsApp numaram var. Oradan ulaşabilirsiniz. Niyetini tuttuğunu varsayıyorum. Sevgili Kova burcum, neyse halin çıksın falin diyelim, niyetini tuttuğunu varsayarak. Hadi bakalım. Hani ne derler? Eh. Yani şöyle yapalım. Evirelim çevirelim bir bakalım. Sevgili Kova burcum. Aa, yani şöyle bir şeyle başlayabilirim senin için canım benim. Gelenekçi düşüncelerinden uzaklaşacaksın. Hep böyle gelenek, gelenek o ne, bu, o ne der, bu ne der. Hep böyle bir şeyler var. Ee, ikonlar, şeyler, yorumlanması gereken kahve işte objeler var. Şimdi şöyle söyleyeyim, aşk ve tutku dolu bir e, döneme hoş geldin diyebilirim. Yani bu ay böyle e, çatışmalardan uzak bir ay yaşayacaksın yani Mayıs'ın sonuna kadar. Ve saygıya verdiğim önem artacak dersem geridir. Yani özellikle rahatsızlık duyduğun bu gelenekçi bazı düşüncelerinden arınmanın yollarını arayacaksın. Yani değişimi kucaklarken gerek zihnen gerekse ruhen olumlu yönde geliştiğini görmek için huzurla dolacak için. Maşallah diyelim. Yani bu dönem öyle. Doğa özlemi duyabilirsin ama yani öyle bir şey ki hani ya da doğa özlemi duyan kova burcu olarak kısa süreli de olsa yolculuklara çıkıp kafanı dinlendireceksin. Yani onların da yolu açık. Birazcık böyle şey olmuşsun. Doğaya karışmak istiyorsun. Böyle artık herkes evde tıkılıp kaldı ya, ondandır. Sevgili Kova burcum, evli bir kova burcuysan bu ayın, bu aylarda eşinle ve eşinin ailesiyle keyifli vakit geçirebilirsin. Yani büyük bir aile belki de hani bu kısıtlamadan sonra bir pikniğe, bir şeye gideceksiniz. Yani böyle kaynaşıyorsunuz, neşen yerine gelecek. Yani tüm ailenin bir, bir arada neşeyle güneşin tadını çıkardığı anlar ruhuna iyi gelecek. Bu da güzel. Yani insanın ruhunu e, dinlendirmesi de aile bağlarının güçlendiğini ve manevi duyguların daha da derinleştiğini hissedeceksin. Yani evliliğin sorunlar yaşayan bir kova burcuysan özellikle kendi özgürlüğünden taviz vermek istemeyebilirsin artık. Yani ancak eşinin duygularını ve isteklerini de yabana atmamalısın. Yani kendini ifade ederken daha açık bir dil kullanmanda fayda var. Yani öfkeyle kalkan zararla oturur derler ya, sakın öfkeli kalkıp zararla oturma, oturabilirsin, bunu da unutma. Yani kariyer olarak da sevgili Kova burcu gerçekleştirecek planlar oluşturmak için ideal bir döngüde olduğunu görüyorum. Yani gerçekleştireceksin. İş ve sosyal hayatında böyle zarafetinle, e, yürekliliğinle epey konuşacağını söyleyebilirim sana başkaları. Yani duruşun barışı elde etmene önemli rol oynayacak. Yani böyle aslan gibi dimdik ayakta. Eğer kamu kuruluşunda çalışan bir kova burcuysan bu ayın sonuna baktığımızda Mayıs ayında diyelim hadi baskı altında hissedebilirsin kendini. Bazı kısıtlamalarla karşılaşman gergin bir ruh haline bürünmene neden olmuş. Kendin için hayatını kontrol altına tutmak isteyebilirsin. Yani bu, e, bu ayda böyle konforundan hiç mi hiç ödün vermek istemeyeceksin. Lükse olan ihtiyacın artacak. Yani birazcık herhalde paralar gidiyor mu diyeyim. Yani e, bu dönemin konforundan hiç mi hiç ödün vermek istemeyeceksin çünkü. Yani İhtiyacın olan şeyleri bir alışveriş merkezine gidip hani bir çift ayakkabı alacaktım, neler neler aldım diyebilirsin. Anlatabildim mi? Ha, feçasızca harcamak. Allah daha çok versin ki çok harcayalım, değil mi? Ama bir de hani bizim sıkıntıya sokacak şekilde e, har vurup parmağını savurursak o da hoş değil. Burada e, üç katlı bir... Yo. Yani bir anda susturdu. E, niye sustuğunu söyleyeyim. Bir cami gözüküyor ama bu camiyle ile ilgili dualarım var. Yani e, çok dua ediyorsun. Bu gerçekleşecek mi dersen evet ya. Yani böyle bir çok az bir zamanını alacak ama gerçekleşecek. Çünkü o kadar yürekten dua ediyorsun ki. Yani kalbin titriyor. Artık olay neyse ya da kişi kimse kalbin titriyor. Ha, hep dua ediyorsun. Eğer ki tabii ki her şeyde duacınız e, hem senin hem de tesadüfen açan e, kişiler de olsun, dualarınızı eksik etmiyorsunuz. E, özellikle sağlıkla ile ilgili dualarınızı Allah'ım tez vakitte şifasına kavuştursun. Hastalık çok kötü. Hastaya bakmak daha da kötü. Yani zor. Hani manevi olarak insanı çökerten şeylerden bir tanesi de budur. Parasal konulara baktığımız zaman da yolların açık ama e, birisi seni böyle bir engelleme durumu var. Yani ya da daha önceden engellemiş. Yani yolların hep o tarafa çıkıyor, o kişiye çıkıyor. O kişi de ne hainmiş ya o. Yok artık diye. Ha, artık dizlerini dövüyorsun ama boş ver, sen kendini toparlıyorsun ama. Kesinlikle toparlıyorsun. Bir nankör bir arkadaşın var senin. O nankörlüğü bir türlü kafandan atamıyorsun. Nankör davranıyor. Boş ver bir güzel nankör olsun. Ne kadar nankörlük yapabilir sana? Bir, bir kere daha belki ya da son kez yaptı artık. E maymun gözünü açtı demeyelim mi artık? Yani arkadaşlar şunu tavsiye ediyorum size. Size bir adım gelsin, hani e, bana derler ya, bana bir adım geleni ben on adım giderim. Hayır efendim, bir adım geliyorsa sen de bir adım gideceksin, o kadar. O on adım gelirse sen on adım gideceksin. Bak gene sinirlendim. Yani parasal konularında da işte birazcık sıkıntılar yaşayacaksın ama hayatının merkezinde ufak bir borcun var. Onu kapatmaya çalışıyorsun. Yani ufak derken o kadar da ufak değil yani. Ama bunların hepsinin yolları açık sana. Ee, güzel gidecek. Yani açık. Tabağına bir de bakalım mı? Sevgili Kova burcum, akıl burcum. Kovaları çok seviyorum. Ben hepsini çok seviyorum da. Kendim Kova burcuyum ya. Ondan olsun. İnsan önce kendini sevmeli zaten. Değil mi? Vallahi bir yılan hani çevrende, şeyde böyle hayatın her şeyine karışıyor ya bu. Hani şey de değil. Hani e, sana ne diyeceksin ağzının ucuna kadar geliyor. Yine de karışıyor. Ya biraz uzaklaştır bunu. Yani ağzından hiç iyi bir şey çıkmıyor. Yani e, ne kadar karanlık yüzlü birisi bu. Sadece hani böyle seni eleştiriyor gibi. Ya bırak Allah aşkına. Kendi şeyine baksın ama o yılan gibi hani çatallı dili var ya, böyle kötü kötü konuşuyor. O çatallı dilini yutacak. Ne diyelim? İnşallah iflah olur diyelim. Yani biz gene kötü şeylerimizi söylemeyelim. Güzel niyetlerimizi bildirelim. İnşallah Allah ıslah etsin yani. İflah olsun, ıslah etsin. Ne diyeyim? Mümkün olduğu kadar da görüşme diyeyim yani. Çok çok bağlantın yoksa. Sevgili arkadaşlar, sevgili Kova burcum, şöyle değişimi kucaklayacaksın. Onu söylüyorum. Hani geleneklerden biraz daha uzaklaşacaksın. Kim ne derse desin moduna girebilirsin. Ama yine de bir sevgili Kova, dikkat et, tamam mı? Sen iyi ol, boş ver. Sana taş atana sen ekmek at, boş ver. Hepsinin böyle o güzel ruhun, o güzel kalbin bunların hepsini karşılayacak güçte. Anlatabildim mi? Seni çok seviyorum sevgili Kova burcum. Ne diyoruz? Like'larınızı unutmayın lütfen. İstediğim tek yani emeğe saygı, eğer birazcık katkıda bulunmak istiyorsan like'larınızı atın. Yani beğenilerinizi. Abone olmadıysan sağ alt köşede abone ol butonum da var. Oraya da tıklarsan zaten e, kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum takipçilerime. Şunu söyleyebilirim. E, bütün yorumlarınızı okuyorum. Bütün yorumlarınızı okuyorum ama hepsine cevap vermem imkanı yok. Yani ama okuduğumdan emin olabilirsiniz. Mesafeli kalın sevgili Kovacığım. Başka ne diyorduk? Sağlıklı kalın. Başka? Maskeli kalın. Bizleri üzmeyin. Sizi çok seviyoruz çünkü. Yani üzül, üzülmeni istemiyorum. Senin de, sana da üzülen bir akraban, bir yakının var. Kimse kimseyi üzmek zorunda değil. Yapacağımız sadece birazcık olsun, bir nebze olsun tedbir. Sağlıcakla kal, hoşça kal diyorum sevgili Kova burcum. Görüşmek üzere.